Günaydın, merhabalar, hayırlı sabahlar diliyorum. Kahvaltımı hazırladım, çocuklar kalktı.
Tavuk karası mı?
Evet, tavuk karası, evet, tavuk karası hastalığı. Yaptım, şimdi evden çıktım. Anneme tüp ihtiyaç vardı, tüpü aldım şimdi. Annemler geliyor. Annemin yeni evine geçeceğiz. Evet, dolap kapaklarını temizledim. Şimdi Bahar'la birlikte yerleştiriyoruz. Tam gaz devam ediyoruz şu an. Yemeğimizi yedik. Ya bu arada bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Evet, dünkü vlogumda engelli diyecektim. Çok çok özür diliyorum. Hani kesinlikle farklı amaçla kesinlikle söylemedim. Yanlış anlaşılmak kesinlikle istemiyorum. Buradan çok özrümü diliyorum. Engelli kardeşlerimize diyorum. O konuyu da açıklık getirmiş olayım. Şimdi biraz da devam edeceğiz tekrardan.
Engelli kardeşlerine ama konu neydi anlamadım ki ben.
Tanemin konu şeydi ya.
Anlamayan da olur.
O da bizim canlı müzik de dinlediğimiz yerde orada engelli arkadaş vardı.
He he he. He.
Orada sen sakat demiştim, o yüzden çok çok özür dilerim.
Ha bu arada engelli engelli.
Engelli.
Bu arada o gece aldı şeyi götürdüler. Benim şeyi ben şeye verdim hayrına. Yürüteçimi. Yürüteç.
Ya o normal orada şey engelli arkadaş dernek varmış, tamam mı?
Sandalyeyi sandalyeyi.
Dernek burada Engelliler Derneği varmış. Bu da aklıma şey geldi. Senin sandalye geldi. Erkan'a söyledim. Erkan'a dedim ya, Erkan dedim böyle böyle. Acaba dedim annemin dedim sandalyesini dedim bağış yapsak diye. O şekilde söyledim. Erkan da gitti konuştu orada sanatçı arkadaşla beraber. Oradaki sanatçı arkadaş söyledi. Onlar da kabul ettiler.
Engelliler Derneği için mi yapılmış o müzik?
Yok, Engelliler Derneği için değil. Orada Kafe sahibi canlı müzik, her hafta sonu canlı müzik yapacakmış. O da ilk günüymüş. Böyle bazı kişileri davet etti. Hani içerisinde biz de vardık. O engelli arkadaşımızı da davet etmişler. O şekilde konuşurken işte isimleri sayıyordu. Mesela Erkan Sarı dedi. Erkan Sarı işte Auto Erkan falan diye anons anons etti.
Davetiye verilen yerlere anons etti.
Anons ettiği zaman o engelli kardeşimizi de anons etti.
Anons etti.
Orada dernek var dediler.
Zaten ben de bir gün önce Zaten de ben bir gün önce demiştim ki bunu satalım artık, bunu otobüse götürmeyelim demiştim.
Ha işte aynen.
Yürüteç sandalyeyi.
Satmaktansa dedim hani hayrımız olsun.
Yani sandalye vardı yani benim şey sandalye. Yürüteç sandalye. Vardı o. Onu bağış yaptılar. Bana telefon açtılar. Ben dedim ki gelin alın dedim.
Hatta o şeyi tutacağı ne yaptı?
Onu bir şey olur bir şey Allah korusun.
Evet, kalsın.
Onu
İşte o şekilde hayrımız.
ne? O tutacağı, elinde tutacak yürüteci onu bıraktım da ben elektrikli sandalye değil de sakat, işte gene sakat bak. Ben de diyeyim bak. Ayağım şey oldu ya yani. <laughs> Ayağım.
Hani kesinlikle yanlış anlaşılmasın.
Yok ben kendime sakat derim.
Aşağılamak babında kesinlikle o şekilde.
Çünkü ayağım sakatlandı. Ayağım sakatlandı. O sandalyeyi diyorum. O sandalyeyi hani tekerlekli sandalyeyi. Onu verdim, onu verdim. Onu onlar da düşünmüşler, iyi yapmışlar. Yanlış söylemiş.
Buradan çok çok özür diliyorum.
Biz hep böyle aramızda öyle derdik önceden ya. Sonradan engelli demeye başladık. O tabii ki bunun kötü art niyeti olur mu ya öyle bir şeyin? Sen bunu sen ona şeye götürüyorsun.
Hiç orada dediğimin farkında bile değilim. Ben yorumlarda <laughs> yorumlarda gördüm de hani birkaç kişi böyle uyarmış da uyardıkları için de çok teşekkür ediyorum.
Ha, yorum yapılmış.
Yanlış anlaşılmasın ama bunu da mesaj olarak değil de bu şekilde birebir söylemek istedim.
Evet yani hayır olsun, hayırlı olsun.
Evet, annemin de hayrı geçmiş olsun. Bu ya bir kişiyi mutlu edebildiyse, edebiliyorsak ne mutlu bize.
Bunların da hayrı. Yani vesile oldular. Ne mutlu. Çünkü engelli arkadaşımızın, kardeşimizin şeyi yokmuş.
İhtiyaçları tabii orada. Yok, o kişinin vardı ama o dernekte ihtiyaçları olan kişilere.
Ha, ihtiyaçları olan kişilere.
Hı hı. Aynen.
Ben işi tam bilmiyorum arkadaşlar.
Hı hı. İhtiyaçları olan kişiye.
Ne anlattıysa bilmiyorum. Çünkü izlemedim.
Hı hı.
Taşıydım, izleyemedim ben, bilmiyorum. O anlatıyor işte.
Size çayımızı içelim.
Ben verdiğimi biliyorum.
Sonrasında tekrardan. Evet.
Sandalyeyi verdim.
Tekrardan senden de bu arada Allah razı olsun. Hayır da diyebilirdi. Ama de ihtiyaç sahibine gider inşallah.
Yok, ne yapacağım ben? Ondan 5-10 kuruş para alacağım da neye yarayacak?
Evet.
Öyle verdim.
Hayır da lazım bize.
Değil mi?
Devam ederiz. Şu anlık bu kadar yapabildim. Tabii ki daha sonra yerleri.
Kız şunu şuradan kurtar.
Resmen arbede, arbede.
Belim çok ağrıdı.
Sanki bomba patlamış da.
Ay evet. Belim çok ağrıdı.
Çok gereksiz eşya varmış bizim evde.
Aynen öyle. Daha çöpler de var bir sürü evin içi. Felaket.
Annem de bakliyatların son kullanma tarihine bakma alışkanlığı yok. Biz de onları şey yaptık, ayırdık. O yüzden böyle arbede oldu, patladı falan.
Geçenleri ayırdık. Evet.
Evet, Allah razı olsun yavrumdan. Yerleştirdi her şeyi. Kaba şey kaldı. Onları da kendim yaparım. Çocuk okulda, çocuğu almaya gidiyor.
Tanem okulu yaklaştı.
He, Bahar da gidiyor tabii. Bahar banyo yapacak. Ablasında. Yalnız ışıklar çok hayasuk Bahar. Ben sana para vereyim, şunlara ışık al. Sayısını da vereyim.
Çok yakından şey.
<laughs> Anam yavrum baksana ya.
Dur in.
Buraları hep yerleştirdiler.
Öldüm öldüm dirildim. Belim çok ağrıdı ya.
Burası zaten ardiye odası olacak. Yani, ay şey odası. Burayı da kızcağız hep yerleştirdi. Sadece şunlar kaldı, onu benim özel şeylerim. Bunlar yapılacak.
Bunlar şeyin bazanın altlarını falan yerleştirdik.
Hı hı. He, bazanın altını yerleştirdi.
Terek yerleşildi.
Evet, teren işleri yerleşti. Çok yoruldu çocuk, çok.
Belim çok ağrıdı ya.
<laughs> Çok yoruldu. İçinden ağrı yavaş yavaş yaparım ben.
Zamanı olsa tanem işte. Tanem almaya şey yok.
Tanem okulda, çocuk kapıda kalır.
Baharda
Saati geldi mi?
geldi.
Aman aman hemen gidin.
Saati geldi evet.
Hadi ben seni öpüyorum. Çok sağ ol yavrum. Yarın gelir misin?
Hı hı, gelirim. Haberleşiriz.
Gel sen de. <laughs> Oo, bunlar var ya bunlar. Bunlar can can can.
Geleceğim ben. Bir yarım saate bir saate gelirim.
Tamam dur, sana para vereyim de şey al. Işıklar çok hayasuk. Çok hayasuktur.
Ayasuf mu?
Evet, tanemi okuldan aldık. Şimdi eve geçiyoruz. Geldim Bahar gitmeden bir çorbayla.
Duş alırken bir insan yorulur mu ya?
<laughs>
Duş alırken de yoruluyorum artık.
Vallahi mı? Bahar gitmeden hemen bir ezme mercimek yapacağım bu şekilde. Bir de pilav yapacağım. Bunları da göndereceğim. Annemler yesinler.
Eğleniyorum.
Eğleniyorsun değil mi? Evet. Senin zorun derdin banyo zaten.
Ben çıkmak bile istemiyorum.
Mercimek çorba yapacaktım ama ben süzdüm. Süzme yaptım.
Tamam, hazır. Biraz kendime ayıracağım. Biraz daha anneme göndereceğim. Anneme ayırdım. Küçük bir tencerede kendime ayırdım. Duşunu aldı. Şimdi eve gidiyor. Yemeği de koydum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Her şey için. Dikkat edin.
Hadi görüşürüz. Haberleşiriz.
Görüşürüz. Bir şey unutmadım değil mi?
Ya unuttum herhalde.
Tamam.
Unuttuysan da yarın getiririm ben. Tanemle birlikte tanemin küçülen ayakkabılarını böyle ayırdım.
Anne, baksana domuz gibi oldu şeyim.
Efendim anneciğim. <laughs> Tövbe tanem ya.
Ama bak şimdi.
Tamam. Boyalarını hazırlıyordu o da. Böyle tanemin küçülenleri var. Bunları ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Bunlar tabii tanemi olmuyor. Olmadığı için bu şekilde hazırladım.
Aa, dur şimdi şeyleri soracağım, numaralarını.
Bu neyle? Numaranı söylemene gerek yok kızım. Sen buraya koy hadi.
Yok soracağım. Soracağım.
Ay, tamam hadi koy.
29. Ben 30, 31, 30.
Bu da 29.
29.
Bu da 29 herhalde.
Görünmüyor.
Bunlar hep 29 kızım.
Oh.
Bu 28.
28 tabii ki bana olmaz. 30, 31, 32 diyorum.
Bu kaç? 29.
29.
Bakar mısınız yepyeni. Bunu doğru düzgün giymedi bile.
Evet, o çok güzel.
Burada de temizlik yapıyorum. Yerleri sildim, süpürdüm. Tuvalet, banyo halloldu. Şimdi mutfağı temizleyeceğim, toparlayacağım. Arada da veda edeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.